Bugün ne güzel gün. Çünkü bugün Ramazan. Sahur yapacağız. Evet. Onları uyandıralım. Yok. Yemeği hazırlayayım öyle. Sakın deneme, kaçmak olamaz. Senin gibi seni çok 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 gördüm. Affedemem, hayır. Sesin gelmiyor çok çok çok. Sakın deneme. Neyse. Ya, tamam o zaman şey yok daha. Kapatalım. Şu. Gidelim. Sakın deneme, kaçmak olamaz. Senin gibi seni çok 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 gördüm, affedemem, hayır. Sesin gelmiyor çok çok çok. Sakın deneme, kaçmak olamaz. Senin gibi seni çok çok. Lan yeter! Bu niye şey oluyor? Ne yapalım? Burada mı kalmış? Neyse artık lazım. Gördüm, affettim, hayır. Sesin gelmiyor çok çok çok, sakın deneme. Neyse. Sakın deneme, kaçmak olamaz. Ben yapayım. Şimdi evet. Yemekleri hazırlayalım. Ne yapalım? Şöyle bakalım. Şöyle. Bak ne? Lan. Adını unuttum. Hah, pankek. Allah'ım yarabbim. Ama pankeki Emi'ye vereceğim. Ben çünkü pankeki çok seviyor. Neyse. Bir bakalım. Gördüm, affettim ama sesin gelmiyor çok çok.
Başka ne yapabilirim ki? Yumurta yapabilirim. Kendime. Şeyde et kızartırım. Hı hı. Bence mantıklı. Kapatalım. Şöyle. Bunu sığıyor mu? Hı? Evet, sığıyor. Koyalım. Bu da pişsin. İlk önce yumurtayı görmem lazım. Lan. Hı. İkisi de oldu. Şöyle koyalım. Hı, çok güzel. Şunu al. Çok güzel. Kaçmak olmaz. Senin gibi seni çok çok gördüm. Aa, koyulmuyor. Neyse. Ben ne yapacaktım? Hı, tamam. Bıçak yok mu? Bıçak yok. Ben alıp geleyim. Tamam. Şimdi şunu aldık. Şimdi ne yapalım? Hop. Aa, çok güzel hamburger şeklinde, tamam. Ki bunu kesebilir miyiz? Ha? Bakın normal pankek yaptım. Neyse bu pankeği alacağım. Üstüne bu reçeli sürebileceğim mi acaba? Hı. Tamamdır. Şunu kapatalım. Oh yeah. Şunu açalım. Hı. Tamamdır. Şunu açalım. Tamam. Şu ışık yok mu? Neyse. Boş. Aa, dışarıda ışık var. Alayım bari. Şunu alayım. Neyse. Şimdi gidip onları uyandırma zamanı. Şöyle gidelim. 2.
Evet. Uyanın. Merhaba. İyi. Uyanın. Ne oluyor? Sahur hazır. Bak senin sahura kal. Yok mu? Ama tamam. Tamam ama. Ne oldu? Sahur vakti. Tamam. Bu benim suyum. Ay içmeyeyim, tövbe estağfurullah. Yok. Bir kilo içeceksin. Ya tabii ki içmeyeceksin. Neyse benimki aşağıda. Hadi gelin. Şöyle. Neyse. Ya yeter artık çalışma. Neyse. Yani koyduk. Bunları niye aldık biz ya? Aa, özür dilerim Deni. Tıkın önüme kaçmak olamaz. Senin gibi seni çok çok çok. Hadi. Evet severim. Benimkini de alayım. Hadi ezan okunmadan. Çok güzel. Benimki de öyle. Yeterli pankek şimdi. Neyse arkadaşlar. Suyumuzu da içelim. Çok güzel. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aa, ezan okundu. Tamamdır. Şimdilik bir şey içmiyoruz ve yemiyoruz. Hadi gel bakalım. Hadi bakalım.
Okey. Götürürken şunu da götür. Tamam. Ben de geleceğim. O zaman şu. Ne yap? Tamam. Aynen. Biz gidelim şurada da. Tamam. O zaman ne yapacaktık? Hı? Şunu götüreyim bari ya. Nereye koysam ki? Hı, hazır oldu. Ding dong. Bir şey olmaz. Ya. Heh, tamam. Hop. Niye olmuyor? Hı. Şunu bunlara yerine koyalım bebekçikler. Kendim gidiyorum. Tencere beni bırakıyor ya. Geldim. Şunu bana ver. Bunu tutayım. Şunu sen tut. Tamam, hadi gidelim. Evet, geldik. Şimdi. Oh, tamam, şimdi sulukları alalım. Su içmeyeceğiz. Ama abi ben şuradamı içeceğim. Hayır. Bak sen çocuk orucu tutacaksın, tamam mı? Senin o yüzden kısa sürecek. Öğlen vakti ezan okunacak. Öğlen vakti, ha, akşam değil. Akşama kadar tutmayacaksın sen çocuk orucu. Ama ben onlar gibi istiyorum. Hayır. Tamam mı? Bak hayır. Sadece öyle olacak. Tamam mı? Şimdi oyuncağını al, yat uyu. Bizden de uyunup sakın su içme ha. Üf, tamam. Ben de uyuyayım. Emare ben de uyuyacağım tabii ki. Şunu bırakayım. Uyudum.